Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? Kervan Gıda'yı analiz ediyoruz dostum. Biz bu analizi neden yapıyoruz? Yeni bir bilanço açıklanmış. Üstüne değinelim, birazcık konuşalım dedim dostum. Ancak analizi geçmeden önce eğer kendinizden gerçekten bir şeyler kavradığını, bir şeyler öğrendiğini düşünüyorsan Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursan ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen analizimize geçelim dostum. beş çeyrekte baktığımızda satışlarda, brüt kârda, satış kârı, FAVÖK aslında çok da pozitif gözükmüyor. O çok ise kötü kalmış diyebilirim. Ama net dönem kârına geldiğimizde otuz dört milyondan üç yüz yirmi iki milyona artan bir artış var. yüzde sekiz yüz otuz üç neredeyse dokuz ise on katına neredeyse yaklaşmış. Gerçekten güzel bir artış. Net dönem kârı anlamında şirket gayet güzel bir dönem geçirmiş. Dönen duran varlık artışları var son çeyrekte. Duran varlık son çeyrekte gayet güzel artmış. Net borç yüzde yirmi dokuz artmış vesaire. Öz kaynaklar yüzde doksan dört artmış. Güzel oranlar. Onun dışında F K'mız yirmi seksen üç. P D'miz bir altmış dokuz. Tabi bu F K ve P D oranları rakip analizinde aslında belli oluyor. Yüksek mi düşük mü diye. Öz kaynaklarımız, kaynak dağılımımızda öz kaynaklar yüzde kırk dokuz güzel bir seviye. Kısa vadeli yükümlülükler biraz fazla yüzde kırk. Uzun vadeli yükümlülükler yüzde on bir. Ya kısa vadeli yükümlülükler biraz fazla tabii ki de. Fiili doğuş oranları yirmi yedi elli bir. Ödenmiş sermaye küçük mü değil o kadar da iki yüz kırk milyon. Öyle abartı yüksek olmasa da yani piyasa değerine göre normal bir ödenmiş sermaye. Brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjında düşüşler varken öz kaynak karında bir artış var. Cari oranda da bir düşüş var. Aslında birin üstü yine güzeldir ama bir buçuğun üstü mükemmeldir. Aslında bir buçuğun üstü atabilse şirket kendi gayet olumlu olacak. Karnemiz karlılık altı üzerinden üç, büyüme altı üzerinden iki, boşluk altı üzerinden üç. Ortalamanın altında kalmış maalesef. Kötü mü? Değil. İyi, iyi mi? Değil. Ama ortalamanın bir tık altı. Büyümeyi de en azından altı üzerinden üç atabilse en azından ortalama olurdu. Ama o kadar da kötülenecek bir durum yok bence. Emeklilik fonları altı aylıkta satışta. Yatırım fonları toplayışta altı aylıkta. Citibank altı aylıkta toplayışta. Günlükte satsa bile. Onun dışında bakıyoruz bakıyoruz. Ak yatırım sağlam satmış. Vakıf yatırım vesaire onlar satışta. Aylık yabancı takas değişimine baktığımızda dostum Kasım'dan Şubat'a kadar güzel bir toplama olmuş. Ama Mart'ta bir satış başlamış. Umarım sadece Mart'ta kalır. Tekrar toplamaya başlaması tabii ki de pozitif. Arkadaşım bu adama baksana. Şuradaki para para değil dostum bak. sekiz yüz bin dolar ama Türk lirası çevirdiğinde yirmi beş milyon T L, on altı milyon T L, sekiz milyon T L yani. Ya çok da abartı olmayan paralar bile çok abartı düzeyde. Yani Türk lirası kıyasla çok daha güzel etkiler yaratabiliyor mu? Yaratabiliyor. Bunu da kabul etmek lazım. Şirkete baktığımızda baya baya fon var şirkette. E bu çok iyi bir durum dostum. Ya çünkü ne, çok basit bir mantığım vardır arkadaşım. Bu fonda yüzde bir yer verse bile düşün yani yüzde biri bile misal veriyorum. yirmi, burada iki nokta altı milyarlık fon var.
yirmi altı milyon T L. E bunun gibi bir sürü fon birleşince gerçekten hisseye adam akıllı etki edebiliyorlar dostum. Yani hiç yoktan iyidir. Bu fonlar en azından hisse grafiğinde güzel bir etki edebiliyor. Geri alımlara baktığımızda geri alımı açıklamışlar on beş Şubat iki bin yirmi üçte on beş Şubat iki bin yirmi altıya kadar devam edecekmiş. Topluyorlar mı? Topluyorlar bu arada. Gerçekten toplamış. En son yirmi altı Nisan, yirmi dokuz Nisan'da yirmi yedi yirmi sekiz seviyesinden kendi hisselerini almışlar. Bayağı artmış düzeydeyken bir de. Onun dışında arkadaşım gelir tablosu satış gelirleri sekiz nokta altı milyardan sekiz nokta iki milyara düşmüş bile, yani çok da ya pozitif bile değil arkadaşım. Dönem varlıklar dört nokta iki milyardan dört nokta iki milyara sabit kalmış maalesef ki. Duran varlıklar üç nokta sekiz milyardan dört nokta dört milyara bir artış var ama o artış yetersiz. Onun dışında kısa vadeli yükümlülükler üç nokta altı milyardan üç nokta beş milyona, üç nokta beş milyara baktığımızda dostum güzel bir düşüş. İşte dolar bazlı baktığımızda daha da güzel bir düşüş. Ama yine de kısa vadeli yükümlülüklerin gayet gayet fazla olduğunu aklımızda bulundurmak lazım. Uzun vadeli yükümlülükler altı yüz kırk dört milyondan dokuz yüz elli üç milyona yüzde elli civarı artmış. Yüzdesel olarak çok da abartı bir yüzdesel artış değilse dolar bazlı baktığımızda belki de öyle az, yani kayda alınacak büyük bir artış değil dolar bazlı. Toplam öz kaynaklar üç nokta sekiz milyardan dört nokta üç milyara. Toplam kaynaklar sekiz nokta bir milyardan sekiz nokta yedi milyara. Güzel bir bilanço yok karşımıza maalesef ki. Sabitimsi takılmış. Kötü bir bilanço yok. Ama güzel bir bilanço da maalesef ki yok. Rasyonel tablosuna baktığımızda cari oran bir on yediden bir yirmi ikiye çıkmış. Yükselmiş mi? Yükselmiş ama en azından bir buçuk üstünde kendini bulundurması gayet olumlu olacaktır. Likit oranımız sıfır yetmiş seviyesinde. Likit oranı da minimum bir seviyesini olumlu buluyor, buluyor çoğu yatırımcı zaten. Bakarsanız da anlarsınız. Likit oranı birin üstüne çıkabildiği düzeyde gayet güzel durumları çıkar. Yine kötü bir likit oranı mı? Değil dostum. Ama birin üzerinde kendini bulması şirket için çok daha olumlu olacaktır. Nakit oranı sıfır bir. Aslında sıfır yirmi sekizi görmüş. Nakit oranı da minimum sıfır yirmiyi geçmesi şirket için olumlu olacaktır arkadaşım. Umarım tekrar şuradaki sıfır yirmi sekizleri görürüz. Çünkü nakit oranı anlamında gayet güzel bir orandır. Onun dışında dostum hisse grafiğine geçelim bakın. Katım endeksine uygun bu arada. Bu da gayet olumlu bir durum. Ondan önce bir rakip analizini atlıyorduk neredeyse. P D oranı arkadaşlar şirketin herhalde en güzel durumu budur diyebilirim ya. P D oranı burada baktığında dostum bir altmış dokuz, F K yirmi seksen üç. Ortalama ağırlıklı ortamında F K on dört on, P D dört elli üç. Aslına bakarsan P D açısından kat kat aşağısındayken F K, F K açısından, fiyat kazanç açısından birazcık daha pahalı. E bu da ne yapması lazım? Aslında karını arttırması lazım bu şirketin. E şirket de öyle çok piyasa değeri olarak düşük bir şirket mi? Değil. altı nokta yedi milyar. Aslında ortalama ölçekli. Belki ortalama ölçeğin biraz daha düşük versiyonu bir şirket diyebiliriz. Tabii güzel bilançolar şirkete lazım. Geçmiş öyle acayip güzel geçmiş bir şirket olarak gözükmüyor. Hele on çeyreğe baktığımızda çeyreklik satışlar tamam düzenli olarak artmış ama çok fazla net dönem karına abartı bir şekilde maalesef ki yansıyamamış. Bunu yansıtabilse şirket gerçek anlamda, şu borçluğu da birazcık sıkıntı, fazla bir borcu var şirketin. E bu borçluklarını ödeyebilse bir miktar, kendi net dönem karı yansıyabilse bilançoya, e ne olacak? F K P D oranları daha da düşecek. Şir-, normal bir yatırımcının karşısında daha cazip hale gelir. Tabii ki de bu güzel bilançolarla desteklenmesi lazım. Hisse grafiği bir yıllıkta baktığımızda bir yıllıkta yüzde seksen dokuzluk artış. Kötü mü değil ama öyle efsane bir artış da değil tabii ki de. Çünkü neden? Her zaman bakın her videoda bunu göstermekten belki siz sıkıldınız, ben sıkılmam da. yüzde altmış yedi artmış dolar. Burada ne kadar artmış? yüzde seksen dokuz. Dolar üstü bir getiri yani. İyisi kötüsü arkadaşım, bizim amacımız dolar üstü bir getiri değil miydi? E sağlamış. Burada baktığımızda dostum şirket aslında ne olmuş? yirmi altı Aralık'tan bu yana yüzde kırk iki artmış. Azımsanacak bir artış değil. Ama şuradaki tavan fiyatlarından bir bakalım. Şurada otuz bir seviyelerinden yüzde on bir aşağıda. İyi bir aşağı seviye mi? Değil ama ya ben nereyi beğendiğimi tekrar belirteyim. Zaten biliyorsunuz artık videoları izleye izleye siz de anladınız. yüzde otuz, yüzde elli arası düşüşler benim her zaman hoşuma gider. Neden? Çok güzel. Eğer bir şirket bilançolarına güveniyorsam, şirketin geleceğine güveniyorsam, yani düşünsene Astor gibi ise yüzde elli aşağıdan alabildiğin bir senaryoları veya Türk Hava Yolları'nı şu anki fiyatı değil de yüzde elli aşağısına ve gerçekten bilançoları iyi gelmesine rağmen böyle bir durum yaratılıyorsa zaten eğer F K P D'si de şu anki durumuyla ortada. Tabi herkes düşünüyor yani şu anki fiyatından mı almak, yüzde elli aşağısından mı? Tabi her türlü daha düşük seviyelerde alan daha çok kar ediyor çoğunlukla. Neden? Şimdi misal veriyorum, sen burada uçan kaçarken aldın bu hisseyi. Şak yüzde sekiz kar etmişsin. Ya kötü mü? Kötü aslında. Ama ben burada şuradaki düşüşü beklemişim. Ben bak en aş dibi de göstermiyorum. Sadece şurada yükseliş birazcık yükselmiş haliyle almışım. Şu an yüzde yetmiş üç. Sen tavanda almışsın yüzde sekiz. Ya farkı görmek zaten birazcık belli ediyor. Düş, düşerken mi alan, yükselirken mi alan daha çok kazanıyor. Aslında bunu gösteriyor. Tabii ki de şunu belirteyim de anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Anlatacaklarımın da hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir dostum. Burada kaç kere yüzde elli civarı vermiş. Bak şurada güzel bir düşüş var yüzde elli üç. Şurada fena olmayan bir düşüş var yüzde yirmi beş civarı yine öyle çok da iyi diyeceğimiz bir düşüş olmasa da düşmüş. Şirket daha çok yatay takılmış. Mesela şu abartı şurada aslında yine güzel düşüş. yüzde kırklık düşüş ama biraz yatayda çok süründürmüş ki bakarsan iki bin yirminin Aralık ayından bu yana da öyle abartı kazandıran bir şirket maalesef ki değil yani. Dolara baktığımızda iki bin yirmiden bu yana öyle çok da kayda değer bir kazanç değil mesela. iki bin yirmiden bakalım, iki bin yirmi birden bakıyorum ise dolar yüzde üç yüz otuz dört yapmış. Yani baktığımızda aslında kötü bir performans arkadaşlar. Tabii daha olumlu performans için bilançolar arkadaşlar biliyorsunuz çoğunlukla bazen daha farklı da hareket edebiliyor. Bilanço umur, umur, umursamayabiliyor şirketler ama daha garanti olması için güzel bilanço lazım. Bilanço için bize nasıl bir bilanço lazım dersen şu satışların gerçekten artması lazım. Negatifte kalmaması lazım. Çünkü doların ne kadar arttığı yerde sen sekiz nokta altı milyardan sekiz nokta iki milyara düşüyorsan birazcık kötüdür durumun. Brüt kar yüzde yedi artmış. E bunun en azından yüzde elli seviyelerini zorlaması lazım. Satışların yüzde elli seviyesi zorlaması lazım. Esas fat karı, FAVÖK vesaire bunların yüzde elli seviyesini en azından görmesi olumlu olacaktır. Dönen duran varlıkların yıllık bazda gerçekten adam akıllı güzel bir seviyede artması lazım. Nasıl bir seviye? En azından yüzde otuz olur, yüzde elli civarı olur. E bu tarz artışlar hiç yoktan iyidir bence. Onun dışında cari oran bir buçuk üstüne alsa şirket için gayet olumlu olur. Zaten P D oranı aslında çok güzel olan bir şirket. Kaynak dağılımı fena gözükmeyen bir şirket. Fi doğuşum oranı güzel vesaire. Karne aslında toparlanabilir mi? Toparlamayacak bir durum yok çünkü öyle kötü bir karne değil. Sadece birkaç eksiği var. O eksikleri düzeltti mi? Karnede bence güzel seviyeye çıkma ihtimali olabilir. Hisse grafiği anlamında şirketi beğendim mi derseniz. E tabii şu anda birazcık zirve fiyatlarında olduğu için şu anki seviyeler daha riskli olacaktır her türlü. Onun dışında hisse grafiği açısından arkadaşlar normalde düşüşleri sevmeme rağmen hisse grafiğini maalesef ki beğenmedim. Çünkü çok uzun sürelerde düşüp çok uzun sürelerde yükselmesi. Şimdi uçan kaçan hisselerin olduğu bir piyasada sen beş yılda yaptığın bu performans şu an iyi değil. Tabi bilançolarını beklerim ben bu şirketin. Acaba iki bin yirmi dört yılı nasıl geçirecek? Gerçekten güzel durumlara çıkabilecek mi? Kendini güzelleştirebilecek mi? Ca-, şuradaki en önemlisi rasyonel tablosunda likidite oranı birin üstüne, cari oranı bir buçuğun üstüne, nakit oranı sıfır ikinin üstüne çıkarabilecek mi? Bu durumlar benim için önemlidir. Katım endekse uygun olması zaten ülkemizde birçok yatırımcının ilgisi çeken güzel bir durumdur. Ama onun dışında tabii birazcık güzel bilanço beklemek benim daha çok yani öyle takip listeme alırım ama güzel bilançoları beklerim bu hissede. Arkadaşlar bilanço anlamında verebileceğim puan on üzerinden hmm, beş buçuk diyeyim arkadaşım. O da net dönem karının bu kadar yüksek olmasına veriyorum. Çünkü satışlar vesaire öyle güzel durum değil. Dönen duran varlık artışı da güzel değil maalesef ki. E, borçlanma öyle abartı olmamış son dönemde aslında yüzdesel olarak. Ama yine de bir dönem duran varlık artışı daha yüksek miktarda insan yatırımcısı bekler miydi? Daha çok umut ederdi. Kervan Gıda hisse grafiği olarak zaten belirtmiştim beğenmediğimi. Pek beğendiğim bir grafik değil. Şu anlık norm beğenemedim ya. Ne diyeyim, ne yalan söyleyeyim. Şu anki beğenmedim grafiği. Son bir yılda yine performansı fena olmamış ama. Arkadaşlar Kervan Gıda analizimiz bu kadardı. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Tekrar belirteyim, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.